Yol, buna bir şey denecekse şayet peygamberler yolu denir buna. Ama iki yanı var bunun. Bir taraftan fevkalade istigna, cinnet ölçüsünde istigna, beklentisiz yaşama. Yarın ne olur, sana ne yarın ne olacak? Yarın Allah'ın elinde. Allah'ın bildiği şeye karışma sen. Yarın ne olur? Fevkalade istigna. Fevkalade iffet ve fevkalade İsar ruhu. Başkaları için yaşama. Bir diğer taraftan da bin türlü meşakkat, bela ve musibet sağanak sağanak başından aşağıya gelecek. Fakat demeyeceksin neden bunlar bana geliyor? Neden gelip hep beni buluyor? Zira Yunus ifadesiyle bu yol uzaktır, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var. Yar yüreğim yar, gör ki neler var, bu halk içinde bize güler var. Evet, kandan irinden deryalar geçme meselesi söz konusudur. Bir de onun yolunun o yanı var. İstinanın, fedakarlığın, feragatın yanında aynı zamanda çekilen şeylerden dolayı of dememe. Evet, geçen de miydi, sabah mı dediydik? Füzuli, aşıkım dersen belayı aşktan ah eyleme, ayarı ahından agah eyleme der. Aşık sen içten içe yan, kavrul. Fakat derdinden kimseyi haberdar eyleme. Hafif bazı kelimeleriyle oynayarak diyorum ki, dertliysen veya mücahitsen dertliyim deme. Dertliyim deyip ayarı ahından agah eyleme. Yan, kavrun ocaklar gibi. Bu da Ketencizade'nin. Yansam da ocak gibi gam eyleme misar. O şöyle diyor. Yakma beni ateşlere ey çarkı cefakar. Onu zat-ı uluhiyete karşı o Hazretin tarzı telakkisini sorgulama şeklinde değil de bana göre daha mülayim, yakma beni nar-ı ayara ey gaffar-ı settar demeyi tercih ediyorum. O da aslen Erzurumlu değil ama Alvar İmamı ile beraber Hazreti Piri Küfrevi'den hilafet almış, müstesna Erzurumlu olmuş bir zat, Ketencizade. Yansam da ocak gibi gam eyleme misar. Yakma beni nar ayara ey gaffar settar. Yakarsan sen yak, başkasının ateşinde yakma diyor. Girdik bu yola diyor yine Yunus. Aşk ile bile, gariplik ile bizi talar var.
Ayıplayanlar da olabilir. Kur'an zaten diyor, yücahidune fî sebilillah ve lâ yehâfûne levmete lâim. Döneklerin yerini dönmeyecek insanlar alacak. Men yertedde minkum, dönmüşler. Akidede dönmüşler, amelde dönmüşler, samimiyette ve ihlasta dönmüşler. Yürüdükleri o yolda gerisin geriye dönmüşler. Men yertedde minkum en dini fesevfe ye'tillah, hemen çabuk değil o gördüğünüz gibi. Sevfe ile ifade ediyor. İlle yeniden bir basubadel mevt olacaksa bu çok uzun zamana vabestedir. Hele böyle iki üç asırlık ölümü, ölüm dönemini zannediyorum bir asırdan daha kısa zamanda siz bir basubadel mevtle canlandıramazsınız. Ama o gerisin geriye dönüp gidenlerin yerine Allah'ın namzet millet olarak ifade buyurduğu şeyler, başta yuhibbuhum diyor, Allah onları sever. Zaten Allah onları sevmezse onlar Allah'ı sevmezler. Ve yuhibbunehu. Onlar da Allah'ı severler. Allah'ı severler. Aşık oldukları varlıklar gibi Allah'ı severler. Akıllarına geldiğinde burunlarının kemiği sızlar. Allah'ı severler. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Ezilletin alel müminin. Müminlere karşı tevazu kanatları yerde. Mütevazi mi mütevazi. Fetih suresinin sonunda da aynı şeyi söylüyor. Eşidde alel küffar ruhamâ beynehum. Kendi aralarında şefkatli mi şefkatli, merhametli mi merhametli, yemez yedirirler, giymez giydirirler. Bakmazlar kendilerine, bakarlar başkalarına. O. Ezilletin alel müminin, izzetin alel kafirin, küffara, münkire, mülhide, zalime, haine karşı da gayet onurludurlar, azizdirler. Temenna etmezler. Konjonktüre göre, yerine göre gerekli olan şey neyse onu yaparlar. Ezmeye gelenlere karşı ezme fırsatı vermezler. Çanakkale'de olduğu gibi daha bilmem ondan geriye doğru. Kaç mahalde, kaç meydan muharebesinde nasıl diğerlerini ters yüz ettikleri, o çerçevede bakın meseleye, onları ters yüz ederler. Sonra diyor yücahidune fî sebillah. Her manasıyla mücadele. Geçen sohbetlerde de geçtiği gibi bir cihade ekber, insanın sürekli nefsiyle mücadelesi. Bir cihade esgar, Savaşlarda olan cihat, çevreyi hak hakikat adına uyarma, irşad etme, basu badel mevt blokajı oluşturma diyor. Yücahidune fî sebillah. Ha bunu yaparken işte deli derler insanlar. Allah Allah. Allah bunların akıllarını almış. Kendilerini hiç düşünmüyorlar. Oysa ki çocukları var, torunları olacak yarın. Ne olur yani bir böyle bir kış yerinde bir kayak evi olsa bunların, bir sıcak mevsimde de deniz kenarında bilmem neyi olsa filan denize girseler filan. Yani bunlar da hiç düşünmüyorlar. Bu adamların akıllarını Allah almış. Ve la yehafune levmete laim. Levmedenin levmini, alayı alanın alayını da kale almazlar. Umursamazlar. Kimin deli olduğu öbür tarafta meydana çıkar. Zalike fazlullah diyor. Bu Allah'ın bir fazlıdır. Fazlı ilahi istiyorsanız bu güzergahtan ona gidiliyor. Fazlı ilahi. Allahümme fazleke ve fevzeke ve feyzeke ve teveccüheke ve nefahatike ve ünseke ve kurbeke ve muhabbeteke ve maiyeteke vel iştiyaq ila liqaike ve ila liqai habibik ve ahibbaik. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnsanoğlu kendi sıfat ve tavırlarının çocuğudur. Bazen canavar duygular bir insan haline gelir. Öz kardeşini bile dişler. Bazen ay yüzlü bir Yusuf'a dönüşür, zindanları aydınlatır ve cennet koridorlarına çevirir. Bazen öyle melekleşir ki ruhanileri bile gıptaya sevk eder. Bazen de şeytanları utandıracak şirretlikler sergiler. Birisi demiş ama bunu, fakat sözün en güzelini Hazreti Mevlana rahmetullahi aleyh, Kuddise sirruhu diyelim dahi, Hazretleri ifade eder. Bazen melekler bizim centilmenliğimize, ben öyle diyeyim, centilmen hitabını o kullanmıyor. Centilmenliğimize, kibarlığımıza, nezahetimize, nezaketimize imrenirler. Halk ifadesiyle bre, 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 bre. Yahu şu cismaniyetin insanlarına bak. Nasıl cismaniyeti aştılar? Nasıl hayvaniyetten sıyrıldılar? Nasıl kalp ve ruhun dereceyi hayatında seyahatler tertip ediyorlar? Doyma bilmeden. Bazen de şeytanlar bizim tavır ve davranışlarımızdan tiksinti duyarlar diyor.
İşte enfes bir şekilde âlâ illiğinle esfel-i safilin arasında gel git yapan insanın fotoğrafının ortaya konması. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ اَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ. Ama bana bakmayın, Kur'an'a bakın. Bana bakarsanız yanılırsınız. Her mürşide el vermek yolunu sarpa uğratır. Mürşidi kamil olanın gayet yolu asanmış. Bakın Hazreti Piri Mugan'a, Piri Muganların Piri Muganlarına, bütün Piri Muganların Piri Mugan'ı, şehriyarı, piştarı, pişuvası, rehnuması, yol gösteren demek. Rehnuması Hazreti Ruhu Seyyidül Enama. Ona ruhlarımız feda olsun. Allah beni bağışlasın. Size de misyonunuzu tas tamam, arızasız, kusursuz eda etme imkanını versin. Başlattığınız işi insanlığı tebessüm ettirmek suretiyle taçlandırsın.